Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Üzücü bir videoyla karşınızdayım. Bir tane kişi MM2 oynarken gıcık olduğu için beni report etmiş. Ve ayrıca bu yüzden hesabımdan çıkış yapacağım ve yeni hesap açacağım. Pet Simulator 99'da trilyonluk, işte katrilyonluk, yanlış dedim, katrilyonluk muydu, trilyonluk muydu hatırlamıyorum ama çok fazla petlerim vardı. X'te de aynı şekilde. Ayrıca MM2'de çok güzel bir silah almıştım. Silah demeyeyim de bıçak işte. Yapacak bir şey yok. Şikayet etti. Nedenini bilmiyorum. Yani yeni hesap açacağım. Bu yüzden de zaten oyunlardaki tüm gelişmem bitecek, gidecek. Ya da belki de Roblox hesabımı geri getirecek çünkü onlara olanları bildirdim. Gösterdim işte, anlattım. İşte yardım sitesinden, itiraz sitesinden. Bu yüzden geri de kazanabilirim o tüm yaptığım şeyleri. Ya da Roblox'a baştan başlarım. Evet, MM2'de o kadar da gelişmemiştim. Ama Pet Simulator 99 için gerçekten üzüldüm. Hatta yakında videosu da gelecekti. Ama bu olay maalesef videosunun gelmesini engelledi. Yapacak bir şey yok. Hadi o zaman bay bay.